Dünyada bildiğiniz gibi siyasetin bir takım karakterleri vardır. Uluslararası siyasetin niteliğinde bizim algıladığımız dışında gelişmeler vardır. Onun özünde de ülkelerin çıkarları vardır. Her ülke uluslararası ilişkilerde kendi çıkarını gözetiyor. Yıllarca Taliban hakkında değişik görüntüleri, insan hakları ihlallerini, kadınlara, çocuklara karşı yapılan vahşi davranışları, infazları televizyonlarda, medyada izledik durduk. Ama ABD çekilirken Afganistan'da Taliban da iktidara oturdu. Şimdi dünya ülkeleri Taliban'la nasıl ilişkiyi meşrulaştırırız, ilişkileri nasıl kurarız onun peşindeler. Zaten bütün ülkeler görüşüyorlar. Doha'da görüştüler. Değişik vesilelerle görüşüyorlar. Herkes oradaki stratejik ve ekonomik çıkarlarını kollama konusunda hassasiyet gösteriyor ve bu devam ediyor. Onun için bu tür ilişkilerde ben dışarıdan bakıldığının dışında değerlendirme yapılması gerektiğini düşünenlerdenim. Yani şimdi Taliban'a kızıyoruz. Suudi Arabistan'la Taliban arasında ne fark vardır desem çok fazla da bir şey söylemez kimse. Suriye politikası Sayın Erdoğan'ın politikasıdır ilk günden beri ve bu politika yanlış bir politikadır. Neden yanlış bir politikadır? 2011'den bugüne kadar Orta Doğu'da ve Suriye'de izlenen politikalardan dolayı Türkiye'nin hiçbir kazancı olmamıştır. Ama şu ana kadar Türkiye bu politikalar nedeniyle hep kaybetmiştir. Sınırlarımız terör örgütleriyle dolmuştur. Kendi ürettiği canavarı şimdi kendisi şikayet etmeye kalkıyor. Böyle bir politika olmaz. Sonra Türkiye'ye 4-5 milyon göç gelmiştir. Bu göç başlı başına bir sorundur. Ülkenin ekonomik kaynaklarından sosyal dokusuna varıncaya kadar önemli sorunlar oluşturacak bir şeydir. Bu da Erdoğan'ın yanlış ve kötü Suriye politikasından, Orta Doğu politikasından kaynaklanan bir hadisedir. Bunun ötesinde işte bu politikalar, bu karışıklıklar nedeniyle Suriye ile uğraşırken Akdeniz'i unutmuştur hükümet. 10 yıl boyunca Akdeniz'in hidrokarbon yataklarını İsrail, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Yunanistan, hatta Türkiye'nin arası açık olduğundan Mısır'ı da yanlarına almak suretiyle Yetki paylaşım anlaşmaları yapmışlardır ve kapatmışlardır. Türkiye 10 yıl sonra uyanmıştır. Aa, biz ne yaptık deme ihtiyacı da duymadan işte elinde bir bölünmüş Libya'nın bir parçası kalmıştır. Ondan bir anlaşma yapmıştır. O anlaşmanın da bir işe yarayıp yaramayacağı hala belli değildir. Yani Doğu Akdeniz'i ve Doğu Akdeniz'deki paylaşım anlaşmalarını kaçırmıştır Suriye ile Esad'la uğraşırken bu hükümet. Ama hep İsrail kazanmıştır. Golan tepelerini ilhak etmiştir. Bunun ötesinde Kudüs'ü başkent yapmıştır. İsrail tarihinde en güvenli olduğu dönemi yaşamıştır. Doğu Akdeniz'de bütün komşularla yetki paylaşım anlaşmaları yapmak suretiyle Doğu Akdeniz'in hidrokarbon yataklarında önemli pay sahibi olmuştur. Peki diğer ülkeler, işte Rusya'da Doğu Akdeniz'de bir üst edinmiştir. O da kazançlı çıkmıştır. ABD'nin Orta Doğu politikalarında bu vesileyle aldığı mesafeleri biliyoruz. Kim karlı çıktı? Saydığım ülkeler karlı çıktılar. Kaybeden kim? Başta Türkiye olmak üzere bütün İslam dünyası kaybetmiştir. Ve bugün gelip de bu süreç içerisinde kendilerinin ürettikleri yanlışları telafi ediyor, düzeltiyormuş gibi ifadeler kullanmaları sadece yaptıkları yanlışları pekiştiren bir hadisedir. Hiç izah edilir tarafı yoktur. O koridorlar, moridorlar hep eserinizdir zaten. Şimdi gri listeye alınması demek, o ülkede kara paranın aklanması yaşanıyor demektir. Kara para aklanan bir ülke olduğunuzu ifade etmek istiyor veya kara para aklamayla ilgili mücadele etmediğinizi anlatmaya çalışıyor. Terörün finansmanında dahliniz olduğunu ifade etmek istiyor. Bu ister istemez bütün yatırımcıları tedirgin edecek bir hadisedir. Yabancı sermayeyi tedirgin edecek niteliktedir. Artık dünya küreselleşmiştir. Sıkıştığınız zaman Londra borsalarında para arıyorsunuz. Bu hükümetin yaptığı budur. Şimdi yabancı sermaye gelse de biraz döviz getirse diyorsunuz, biraz istihdam alanı açsa diyorsunuz. Bütün bunları tıkayacak bir hadisedir. Hatta gri listeyle ilgili bir takım önlemler alınmadığı takdirde arkasından kara liste gelecek demektir. O zaman bu ülke hiç yatırım yapılmaz, yabancı sermayenin gelmeyeceği, ekonomik ilişkilerin kurulmaz nitelikte olduğu bir ülke haline gelecektir. Bu psikolojik algı bile Türkiye'deki ekonomik göstergeleri ve gelişmeleri bozacak niteliktedir.
Onun için Türkiye'nin özellikle bu kara para konusunda çok daha dikkatli olması, terörün finansmanı konusunda çok daha dikkatli olması ve bunlardan uzak durması lazımdır. Türkiye, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını kabul edeceğini ifade etmiş bir ülkedir. Bu konuda gerekli anlaşmaları yapmış bir ülkedir. AHİM'e bireysel başvuru hakkını tanımıştır. Bununla ilgili sözleşmeler yapılmıştır. Bununla ilgili anayasamızda değişiklikler yapılmıştır. Şimdi uluslararası bir taahhüdün altındasınız. Ve Türkiye'de yargı süreçleri biten konular AHİM'e bireysel başvuru hakkı kullanmak suretiyle gidilebilir, gidilmektedir. Vatandaşlar da buna başvurmaktadırlar. Yargı süreçlerinden memnun olmayanlar AHİM'e gitmektedirler. Bu bir yasal haktır. Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin tanıdığı bir yasal haktır ve taahhüt ettiği bir haktır. Anayasa, AHİM kararlarına da devlet olarak uymak zorundasınız. Bunu kabul etmişsiniz. Şimdi AHİM bir karar veriyor Kavala hakkında, Demirtaş hakkında ve hükümet diyor ki ben bunları uygulamam. Uygulamadığınız zaman başka sorunlar çıkar. Avrupa Birliği ile ilişkilerinizde zorluklar çıkar. AHİM kararını uygulamamakla ilgili yaptırımlar karşınıza gelir. Bunların hepsi problemdir. Bu problemleri yaşamaktan öte taahhütlerinizi ve sözlerinizi ülke olarak yerine getirmek zorundasınız. Ve bu sözlerden biri de AHİM kararlarına uymaktır. Onun için Kavala ve Demirtaş'ın bırakılması bizim iç hukuk düzenimiz açısından da gerekli bir noktaya gelmiştir. Ama bunu hükümetin kendine göre bir zamanlama içerisinde yapmayı düşündüğünü zannediyorum. Erdoğan konjektüre göre hareket ediyor. Bir bakıyorsunuz kükrüyor, arkasından yelkenleri indiriyor. Şu anda ABD'ye yönelik biraz tavrının, temposunun yüksek olması, oradan kendisine yönelik bir olumsuz bir şeyin gelmeyeceğini veya gelecek olumsuz yansımalarınsa yönetilebileceğini hesaplamış olmasından dolayıdır. Ama özellikle mal varlığı ve Halkbank davası nedeniyle Biden'ı bir kendi bireysel endişelerinden kurtaracak noktaya getirme çabası içerisinde. Onun için seçildiği günden bugüne kadar Biden'ı bu noktaya getirebilmek için hep alttan alıyor, hep yumuşak davranıyor ve ABD'nin Türkiye aleyhindeki demeçleri, beyanları, aldıkları kararlar bunlarla gerekli şekilde ülkenin yönetiminde olan kişiler olarak Mücadele etmiyorlar ve pasif davranıyorlar. Dolayısıyla bu Erdoğan ve ailesinin mal varlığı Türkiye açısından bir milli güvenlik sorunu haline gelmiştir. Daha önce de bu süreci Trump'la yaşamıştı biliyorsunuz. Trump işte istediği için Rahip Brunson'ı serbest bırakmıştı. Hakaretler içeren mektup gönderdiği halde Trump hiç cevap vermemiştir. Şimdi Trump gitti ama o mektuptaki hakaret duruyor hala. Kendi bireysel rahatlığına veya sıkışmışlığına göre siyaset yapma alışkanlığı siyasetçilerin yaptığı en büyük yanlıştır. Çünkü ülkeye zarar vermektedir. Türkiye'nin milli menfaatlerinin yeterince gözetilmediği anlamına gelmektedir ve bunun faturası da tüm ülkenin üzerinde kalmaktadır.